Dönemidir. Bu pano tamamıyla çizgisel üsluptan oluşuyor. Ee, ve e, panonun üzerinde şurada bir kere yedi satır yazıtlı bir yazıtımız var şurada. Bu doğrudan doğruya sekel harfleriyle yazılmış bir yazıt. Doğu Runi ve Batı Runi karışık, tek karakterli değil. Sekel ve Doğu Runi, yani Orhun Yenisey ve Sekel'in karıştığı bir yazıt. Bunun okuma teklifinde şöyle bir şey geçiyor. Özetle söylüyorum. Kurtar Azer elinden Yafes'i diye bir metin var burada. Bir dua geçiyor. Yani Hazar Türklerinin buraya doğru aktığını şey yapıyoruz. Şimdi şurada bir e, haç var.
Hı hı.
Fakat bu haç klasik Hristiyan haçı değil.
Balta gibi.
Doğuda kullanılan ama Ermeni haçı da değil. Bu aynı zamanda yön damgasını içeren, vaftiz edilen Türklerde çok fazla gördüğümüz bir haç. Burasının belki bir vaftiz yeri olarak kullanıldığını bile düşünmek mümkün. Vaftiz edilirken tabi sadece beyler vaftiz ediliyor. Beyler vaftiz edilince bütün tebaa da vaftiz edilmiş sayılıyor. Yani bey Hristiyanım diyor, adı değişiyor ama topluluklar zaten beylerin ismiyle falan anılıyor. Tebaayı çok fazla şey yapmıyor. Tebaa bu geleneğine şeyine devam ediyor. Burada e, şeyine şurada yine bu bir yazıt, sekel harfli.
Efendisini biat ediyor.
Şurada yukarıdan aşağı inen, yani karakteri tabii Orhun Yenisey gibi düşünürsek e, yani Kültigin gibi yukarıdan aşağı yazılmış bir yazıt. Yatay yazılmamış, yukarıdaki daha sonraki bir dönem sanırım. Şurada figürlerimiz var. Burada yine bir cifiri andıran yazılar var şurada. Osmanlıca karakterli gibi gördüğümüz şu kısımda özellikle yazılar var. Ee, bunun dediğim gibi en önemli şeyi bakın şurada Ordu Mesudiye'de, burada yine o Sus damgasının farklı bir formu. Şurada var. Burada var. Ee, şu kopan kısmın dışında. Yani burada ortak kodları şu yan tarafa doğru geçtiğimizde e, ortak kodları tamamıyla görüyoruz. İşte e, stilize dua eden insan figürünün olduğunu görüyoruz. Yani Müslümanların, Hristiyanların, daha önce de gök tanrı dinine inananların e, üç e, dinden de izler taşıyan bir pano. Bunun özelliği şu, burasının bize inanç ve ibadet alanı olduğunu, dua yapılan yer olduğunu, kutsal bir yer olduğunu göstermesi açısından bu pano önem taşıyor. Yine orada bir çizim var gördüğümüz. Bu da çok sıkça karşımıza çıkıyor. Yani bir tür ikonografi var burada. Bu ikonografiyi de çeşitli şekillerde yorumlamak mümkün ama karakteristik figürler zaten bize birçok şeyi anlatıyor. Kısaca benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, yazı şu kısımda, çok zor yazıyı çekmek. O yazıyı çekmek için getirdik o masayı. Yani çekemedik hiçbir şekilde.